Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan sizlere sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bugün sizlerle birlikte iki şişli harika bir model yapacağız sevgili hanımlar. Salaş örgülerinize çok yakışan, gerçekten çok güzel bir model yapacağız. Yelek modellerinizde, bluz modellerinizde, hırka modellerinizde harika bir model yapacağız sevgili hanımlar. Ayrıyeten bu modelden kendinize abiye şallar yapabilirsiniz hanımlar. Abiye kıyafetlerinizin üzerine şöyle hemen hafif ince bir model olduğu için abiye şallar da yapabilirsiniz. Harika olur. Abiye şal yapacağınız zaman e, sevgili hanımlar ipinizi ben şimdi ben şimdi e, sevgili arkadaşlar e, Baby Best ip kullandım. Alize'nin Baby Best bir ipini kullandım. Sizler şal yapacağınız zaman e, şallık e, ipler var arkadaşlar. Biliyorsunuz Alize Angora serisi iplerinden tüylü tüysüz e, iplerimiz var. Onları kullanabilirsiniz. Bebek örgüleri yapmak istediğiniz zaman Alize Baby Best'i kullanabilirsiniz. İpimin markasını, numarasını şuradan hemen veriyorum sevgili arkadaşlarım. İp numaram burada. Bakın buradan hemen fotosunu alabilirsiniz eğer beğendiyseniz ipimi. Hemen şurada şeyinde yazıyor yüz gram. Bakın şurada hemen yüz gram iki yüz kırk metre. Evet, bebek yeleği öreceğiniz zaman sevgili arkadaşlar, bebek hırkaları yapacağınız zaman e, muhakkak ki ilmek sayılarınızı muhakkak eksik al, eksik tutun. Çünkü salaş bir model olduğu için modelimiz açacaktır. Bebek örgülerinde üç numaralı bir tığ tercih yapın. Şal öreceğiniz zaman şiş numaranızı kalınlaştırın hanımlar. Şal yapacağınız zaman e, gerçekten çok daha güzel olacaktır. beş, dört buçuk, beş e, nolu şişlerle yapın. Kendinize yelek mi yapacaksınız, hırka mı yapacaksınız? Sevgili hanımlar üç buçuk dört numaralı şişler kullanın. Evet, dediğim üzere Alize Baby Best'in şöyle göstermiştim. Bir ipini kullanacağız. İpin göbeğinden aldım hanımlar. E, ipin göbeğinden örmeye devam ederseniz örgünüz daha hızlı ilerler, çok daha güzel olur. Şimdi modelimizin e, arkadaşlar ilmek sayılarımı verdim mi? iki ve ikinin katlarıyla yapıyoruz. Ne yaparsak yapalım. iki ve ikinin katlarıyla yapıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört bu şekilde. Ne yaparsak yapalım iki ve ikinin katlarıyla yapalım. Yelek hırka yapacaksak kenar ilmeklerimizi burada kenar patlarımızı ayarlıyoruz. Modelimizi ona göre ayarlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen modelimize geçelim. Ben lastik olarak bir ters bir düzü tercih ettim sevgili arkadaşlar. Sizler dilediğiniz lastik modellerini yapabiliriz. Şu anda örgümün arka tarafında olduğum için hemen Bismillahirrahmanirrahim diyorum, modelime başlıyorum. Bir sıra ters öreceğim arkadaşlar. Modeli ön yüzde kuracağız.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ördüm. Şimdi tüm ilmeklerimi ters örerek sevgili arkadaşlar örgünün ön yüzüne geçeceğim. Örgünün ön yüzünde modelimizi kuracağız. Şimdi burada tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bakın. Şöyle ters olarak örelim. Gerçekten memnun kalacağınız, çok seveceğiniz bir örnek sevgili arkadaşlar. Çok amaçlı, yazlık bluzlarda, yazlık kazaklarda, e, yani kısa kollu tabii ki, süveter modellerinde çok güzel olacak, çok yakışacak yazlık örgü modellerine. V yaka yazlık süveter, yani süveter şeklinde yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Harika olur sevgili hanımlar. Evet, örgünün arka tarafındaydım ve bir sıra ters yaptım arkadaşlar. Şimdi modelimize geçeceğiz. Modelimizin birinci sırasını şimdi başlıyorum arkadaşlar. Bu ya arkada yapmış olduğum bir sıra ters modele ait değildi. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım bakın. Şimdi modele başlıyoruz arkadaşlar. Modelimizin birinci sırası. Modelim dört sıradan oluşuyor. İki ilmeğimi birlikte ördüm bakın. Bıraktım. Ördüğüm ilmeği bir kez daha örüyorum bakın. Bu şekilde. Modelimiz bu arkadaşlar. Tekrar bakın. İki tane ilmeğimi birlikte örüyorum. Bıraktım. Bu örmüş olduğum ilmeği bir kez daha örüyorum. Bu şekilde. Evet hanımlar, modelimiz bu. Modelimizin birinci sırası bu şekilde olacak. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Ördükten sonra şişimi tekrar geri alarak bir kez daha örüyorum. Bu şekilde. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar diğer şişime geri alıp bir kez daha örüyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar şişime geri alıp bir kez daha örüyorum. Evet hanımlar, bakın bu şekilde devam edelim. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve bana vereceğiniz destekler kanalımın bir adım daha öne çıkması için bana yardımcı olacak sevgili arkadaşlar. Trend videolarının içerisinde bu videomu da görmek isterseniz sizlerden abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi e, bekliyorum sevgili arkadaşlar. Bakın iki ilmeğimi birlikte örüp ördüğüm ilmeği tekrar bir daha örüyorum. İki ilmeği birlikte örüp ördüğüm ilmeği tekrar bir daha örüyorum. Evet, bu şekilde yol alıyoruz arkadaşlar sıra sonuna kadar.
Evet, son kez yapalım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar ilmeğimi geriye takıyorum. Bir daha örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi bu sırada birer tane ilmek eksiltmiş olduk sevgili arkadaşlar. İki ilmeği bir ilmekte topladığımız için burada aralarda birer ilmek eksilmiş oldu. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım sevgili arkadaşlar. Modelimin ikinci sırasında da bu eksilttiğimiz ilmekleri tamamlayacağız. Bakın, kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım. Bir tane ters ördüm. Bir doladım. Bir ters ördüm. Bir doladım. Bir ters ördüm. Bir doladım. Evet, modelimin ikinci sırası da bu şekilde. Bir doluyorum, bir ters örüyorum. Burada ilk girişte kenar ilmeğimi ördüm. Bir ters ördüm, doladım. Bir ters ördüm, doladım. Bu şekilde devam ettim. Bir ters örüyorum, bir doluyorum. Bir ters, bir dola, bir dola, bir ters. Bakın. Bir dola, bir ters, bir dola, bir ters. İpim katlı ip olduğu için arasına giriyor bazen. Evet. Bir ters, yine olmadı, ipim katlı. Evet, bir ters ördüm, bir doladım. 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 Bakın, sıra sonuna geldiğim zaman burada bakın doluyorum hanımlar şişimi ve kenar ilmeğimi örüyorum. Burada modelimin başında kenar ilmeğimi ördüm, sonra ters ördüm. Burada bir arttırma yapmadım. Ama sıra sonunda bakın bir dolama yaptım. Bu şekilde arkadaşlar olacak. Modelimin ikinci sırası da bu şekilde. Modelimin üçüncü sırasındayım arkadaşlar. Modelimin üçüncü sırasında kenar ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum bakın. Burada arttırmış olduğum ilmeği düz örüyorum. Arkadan bir ters ördüğüm ilmeğim düz. Yine arttırmış olduğum ilmeğim düz. Arkadaki ters ilmeğim düz. Bu şekilde arttırmaları, tüm ilmeklerimizi bu sırada düz örgü yaparak sıra sonuna geliyoruz hanımlar bu şekilde. Modelimiz bu kadar kolay ve basit hanımlar. Örgü bilmeyenlerin bile kolaylıkla yapabileceği harika, çok şık ve çok gösterişli güzel bir model. Yazlık yelek modellerinizde, bluz modellerinizde, hırka modellerinizde ve özellikle şal modellerinizde harika olur. Dediğim gibi abiye kıyafetlerinizin üzerine harika abiye bir şal yapabilirsiniz. Evet, tüm ilmeklerimi bakın düz olarak ördüm. Arttırdığım ilmeklerimi de düz olarak ördüm ve böyle bir görüntümüz oldu sevgili arkadaşlar bakın. Şimdi modelimizin arka sırasındayız ve dördüncü sırasındayız, son sırasındayız.
Burada da tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden taktım. Tüm ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Bakın modelim bu kadar kolay hanımlar. Modelin üçüncü ve dördüncü sırası önden düz, arka, arkadan ters. Modelin birinci ve ikinci sırasında model uyguluyoruz. Üçüncü ve dördüncü sırası önden de, e, düz, arkadan ters. Bakın modelimin dördüncü sırasındayım. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu kadar kolay hanımlar. Örgü bilmeyenlerin bile rahatlıkla yapabileceği çok şık ve çok güzel bir model. Evet hanımlar, dediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok memnun olurum. Trend videoların içerisine bu örgü eğitim videomu da e, e, trend videoların içinde görmüş olursunuz ve çok memnun olursunuz sevgili arkadaşlar. Evet hanımlar, bir modeli sizlere şu şekilde anlattım bakın. Bakın şu şekilde bir modeli anlattım. Şimdi ikinci modeli de birinci modeli nasıl uygulamışsak ikinci modelimizde aynı şekilde uyguluyoruz hanımlar. Hemen modelimizin ikinci modelimi nasıl kurdum onu sizlere göstereyim. Siz e, birinci modeli nasıl kurduğumu e, takip ederek yapabilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Bakın. İki ilmeği birlikte örüyorum bakın. Bıraktım. Ördüğüm ilmeği tekrar bir kez daha örüyorum. Bakın bu şekilde. Bir model yaptık. Şimdi ikinci model yapıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar ördüğüm ilmeği diğer şişime geri takıp bir kez daha örüyorum. Evet hanımlar, modelimiz bu kadar kolay ve basit bir model. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bakın bırakıyorum. Ördüğüm ilmeği bir kez daha örüyorum bakın. Evet hanımlar, bir modelimin birinci sırası bu şekilde. Şimdi sıra sonuna geleyim. İkinci, ikinci sıramızı da göstereyim. Evet, son kez gösteriyorum. Odaklamamızı yapalım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın ördüğüm ilmeği tekrar şişime takıp bir kez daha örüyorum. Modelimin birinci sırası bu şekildeydi hanımlar. Bakın modelimin birinci sırası bu şekildeydi. Modelimin birinci ve ikinci sırasında model uyguluyoruz. Üçüncü sırasında önden tüm ilmekleri düz örüyoruz. Dördüncü sırasında da arkadan tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım. Bir ters örüyorum. Bir doluyorum. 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 Bir ters örüyorum. Evet hanımlar, bakın modelimin ikinci sırası da bu şekilde. Dola, ters ör, dola, ters ör, dola, ters ör. Bu kadar kolay ve basit bir model. Dola, ters ör, dola, ters ör, dola, ters ör.
Dola, ters ör, dola, ters ör. Bakın bu girişte birinci ilmeğimi ördüm, ikinci ilmeğimi ters olarak ördüm. İkinci ilmeğimi ördükten sonra arttırma yaptım. Burada sevgili hanımlar bakın hemen bitişinde arttırmamızı yapıyoruz. Başlangıcında yapmıyoruz ama bitişinde hemen yapıyoruz. Evet, modelimin ikinci sırası da bu şekildeydi. Modelimin ikinci ve üçüncü sırası arkadaşlar çok kolay ve basit. Tüm ilmekleri bakın arttırdığımız ilmekleri düz örüyorum. Düzü düz, tersi ters derler ya arkadaşlar. Burada tüm ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bakın arttırdıklarımı da düz örüyorum. Normal düz ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Güzelden de güzel, kolaydan da kolay bir model yapacağız. Evet hanımlar, benim en çok kullandığım cümlelerdendir. Kolaydan da kolay, basitten de basit bir model. Sizlerin de çok seveceği, beğeneceği harika bir model. Evet, tüm ilmeklerimizi bu sıramızda düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Hemen şu şekilde. Evet, modelimin üçüncü sırası da bu şekilde sevgili hanımlar. Oldukça kolay ve basit, beni izlediğinize değecek harika bir modelden bahsettim. Evet, bu şekilde bakın modelimin üçüncü sırasını da tamamlamış oldum. Gerçekten güzel ve şık oldu. Şimdi modelimin dördüncü sırasında da tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ters. Hiçbir değişiklik yok. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İkinci modelimi de tamamlıyorum arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, arka sıradan da tüm ilmeklerimi ters olarak ördüm. Bakın modelimin arkasından da tüm ilmeklerimi ters olarak ördüm. Sizlere ben iki tane model anlatmış oldum sevgili arkadaşlar. Bakın aslında demiştim ki modelin başına dönerek ilk modeli nasıl yaptıysak ikinci modeli de o şekilde kurabilirsiniz demiştim ama yine daha iyi anlaşılır olsun diye ikinci modeli de sizlere ben anlattım. Evet hanımlar, bakın modelim oldukça güzel, şık bir model. Ben modelimi biraz daha ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi biraz daha ilerlettim. Bakın harika oldu. Sizlere iki model gösterdim. İki modelde modelimi anlattım. Ben biraz daha ilerlettim. Şöyle modelim gerçekten çok şık, güzel oldu. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar, bebek örgülerinde şişinizi üç numaralı kullanın. Kendinize yelek, hırka yapacağınız zaman, kendinizle ilgili bir şeyler yapacağınız zaman üç dört numara kullanın.
Şal modelleri yapacağınız zaman da mutlaka ki dört buçuk, beş, beş buçuk numaralı şişler kullanın. Harika olacaktır sevgili hanımlar. Evet, şöyle modelim gerçekten kolay, kolay olduğu kadar da gösterişli, şık bir model sevgili hanımlar. Evet, şu şekilde bakabilirsiniz. E, gündüz çekimi olsaydı çok daha güzel olurdu sevgili arkadaşlar. Müsait olamadığım için gece çekimi yaptım. Gece çekiminde de harika olduğunu düşünüyorum ama takdir sizin. Şimdi şöyle bir şey, ben bir renk daha çalıştım. O kadar çok beğendim ki modeli. Onu da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu da farklı renkte yaptığım çalışma. Gerçekten su mavisiyle yaptım. Harika oldu sevgili arkadaşlar. Modelimiz ajurlu, harika iki şiş bir model. Gerçekten ajurlu model sevenler için çok şık ve çok güzel bir, e, çok hafif yelek, hafif hırka, hafif şal, hafif bebek örgüleri. Yazlık anlamda çok çok güzel olur. Kışlık örgülerinize de kullanabilirsiniz sevgili hanımlar. Ama yazlık örgülerinize çok yakışacağını düşünüyorum. Yazlık bluzlar hanımlar, yazlık yelekler harika olacak. Yazlık bluze de çok yakışır sevgili hanımlar. Bakar mısınız şöyle? Çok çok güzel oldu. Evet, siz hangisini daha çok beğendiniz acaba arkadaşlar? Turuncu renkte bakın yumuşacık oldu. Turuncu rengimde. Mavimde de ayrı bir güzel oldu. Şöyle modelimi açayım. Bakın ikisi de ayrı bir güzel oldu sevgili hanımlar. Şöyle bakın. Bir de şöyle bakın. Gerçekten çok güzel oldu ikisi de. Örgümün arkası da sevgili hanımlar bu şekilde. Şöyle file tipi harika bir model oldu. Evet güzel arkadaşlarım. Yeni bir modelin daha sonuna geldik. Su mavisi ayrı bir güzel oldu bakın. Turuncu rengimde ayrı bir güzel oldu. Evet arkadaşlar, turuncum da çok güzel oldu. Mavim de çok güzel oldu. Su mavisi. Sizler hangisini çok beğendiyseniz, artık hangi renkten yapmak isterseniz renk tercihleri size ait. Bakın şöyle harika ajurlu modelimi son bir kez daha göstermek istedim. Şöyle. Evet. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun sevgili dostlar, sevgili takipçilerim. Eğer kanalı videomu beğendiyseniz, modelimi beğendiyseniz e, abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Sizlerin bana olacağınız her bir destek kanalımın bir adım daha öne çıkması için yardımcı olacak sevgili arkadaşlar. Tekrar yeni videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. En güzellerine emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.